I feel like a lion. I'm so strong. Bring me the legacy. I'm so fun. I feel like an energy is going inside my mind. Hey, see, I'm so fun. Come on, let me breathe. Come on, let me breathe. Yeah, come on, let me breathe. Let me breathe. I know we'll let it shout. Come on, let me breathe. Ah, let me breathe. Ah, let me breathe. I wanna feel the dance. I wanna feel the dance. Break it ground down now, feel the dance. J'ai rien à faire dans le rouge, j'ai tout à faire dans le move. Je suis comme un naufragé.
Evet sevgili takipçilerimiz, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Oktay Ateş. Bugün Balıkesir Gönen Paşa Çiftlik Köyü'ndeyiz. Yatırımın göz bebeği dediğimiz bir yerdeyiz. Burada sizlere 658 metrekare içinde bulunmuş olduğum bağımızın tanıtımını yapacağız. Ama önce bölgenin özelliklerinden bahsetmek istiyorum sizlere biraz. Burası dediğim gibi tam yatırımın ortasında kalan bir yer. Hemen sağ tarafımda Gönen, Bandırma, Karma Organize Sanayi Bölgeleri bulunuyor. Hali hazırda çalışıyor. Birçok büyük şirketin fabrikaları mevcut. Hemen tam benim sol tarafımda Bursa Çanakkale asfaltı var. Onun hemen dibinde kurulmakta olan Türkiye'nin en büyük organize sanayilerinden Marmara Organize Sanayi Bölgesi yer alıyor. Ve tam arkamda da yeni kurulan Gönen Sera Organize Bölgesi yer almakta. Yani tam bu üçgenin ortasında kalıyor yerimiz. Yatırım için ne kadar kıymetli bir yer siz tahmin edin. Burada görmüş olduğumuz gibi içerisinde yaklaşık 30 civarında zeytin var. Zeytinlerimiz gelişmiş. Buraya baktığımız zaman en basitinde ne yapabiliriz? Hobilerimizi gerçekleştirebiliriz. Konteyner, prefabrik bungalov ev koyup hobilerimizi yapabiliriz. Burada zeytincilik yapabiliriz. Burada kendi zeytinimizi, zeytinyağımızı vesairemizi üretebiliriz. Hem de hobilerimizi gerçekleştirmiş oluruz. Bu keyfi yaşarken de bir taraftan da paramıza para katıp yatırımımıza değer katmış oluruz. Şimdi şöyle devam edecek olursak, bağımız burası tapuda da bağ geçmektedir. Altını çizmek isterim. Hemen bulunduğum yerden başlıyor. Diğer tarafa dönersek şurada otluklu bölgenin başladığı yere kadar devam ediyor. Orası yan sınırımız. Buradan aşağıya doğru da birlikte yürüyelim. Bakın yan tarafta asmalar, üzümler vesaireler mevcut. Siz de meyvelerinizi çeşitlendirebilirsiniz burada.
Zeytinlerimiz hala hazırda çiçekte, tomurcukta gördüğünüz gibi. Kare bir yerdir. Şekli düzgündür. Komple bütün cephesi resmi yola cephedir. Alt taraftan sınırımız da buraya kadar geliyor. Buraya kadar gelmekte. Gördüğünüz gibi tam kare şeklinde. Önünden resmi yol geçen köyün hemen dibinde. Yaklaşık yürüyerek bile 5 dakikada köye ulaşırsınız. Kendi aracınızla 1 dakika sürmez. O kadar güzel bir yer. Dediğim gibi burada bütün hobilerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yatırım için de tekrar söylüyorum, paranıza para katacak bir yer. Kaçırmayın. Bütün detaylar açıklama kısmında olacak. Bugün aktaracaklarımız bu kadar. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Ekranda geçen telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve lütfen bildirimleri açın ki yeni videolarımızdan haberdar olun. Hoşça kalın, dostça kalın.